Anne buradan mesaj göndermek ister misin kameraya bakarak?
Evet.
Bak kameraya.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Anneciğim anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Anneler günün kutlu olsun anne.
Evet.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Anneciğim anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. Benim tatlı annem, güzel annem.
Ee, an annem seni bu kutlamak istiyorum. Seni çok seviyorum. Ve beni buraya kadar getirdiğin için çok teşekkür ediyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Ve gelecekte anne olanların da anneler günü kutluyorum. Sizi çok seviyoruz.
Anne seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki annelere özel bir gün var. Bu gözü, bu gün dahi size az gelir. Çünkü siz her şeyin en güzeline layıksınız. Anneler gününüz kutlu olsun. Daha nice güzel günleri yaşayabilmenizi nasip etsin Rabbim.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki benim annemsin.
Anneciğim anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. İyi ki varsın.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Bir tanem benim.
Anneciğim anneler günün kutlu olsun.
Anne seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin. Anneler günün kutlu olsun.
Anne seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Canım anneciğim, anneler kutlu, anneler günün kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Anneciğim seni çok seviyoruz. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Annem annem Gel üzülme, ben hala senin.
Sevgiyi temelde ele alan annelerimiz bizler için dünyanın en kıymetli varlıklarıdır. Sevgiyi, şefkatiyle bizleri kuşatan, hayatını evlatlarına adayan annelerimizin hakkını ödeyemeyiz. Anne sevgisini kalplerinde yaşatabilmek için yılın bir günü değil, yılın her günü Anneler Günü'dür. Annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyor, en kalbi duygularım ile tüm annelerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyorum.